Kolay bir hayat mı istersiniz?
Kolay bir hayat isteyen bir adama mı benziyorum?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Burak. Bugün F D H mı F D R mi bir tane haritadayız. Evet, gazlayacağız. Ee, altında şu anda B M W M dört var arkadaşlar. Ee, oyunu Snopy direksiyon setimle oynuyorum. Of fena. Bekle yavaşlayalım şuradan be. Çarpmadan çarpmadan bak, çarpmadan çarpma çarpma. Dönmüyor mu oğlum? <laughs> Bir dakika. Aslında içeride sürmek... Neyse şimdilik böyle süreyim. Şuradan bir yavaşlayayım. Biraz yavaşlayayım burada. Of. Ha şöyle havadan bakalım ya bir. Oğlum bu ne ya? <laughs> Bu arttırayım aracı. Of of of. O rampa. Yol düzmüş, tamam böyle basalım. Oğlum manyak ya. <laughs> Bekle yavaş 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 yavaş. Bariyerleri toslamayalım. Yavaş dur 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 dur. Oğlum manyak ya. Bak burada drift atabilecek miyiz? Atmadı lan. Atmadı. Efsane ya. Yavaş dönelim. Burada gerçek hayatta da yani elli ile dönülür ya. elli altmış falan. Biz yüzle dönmeye çalışıyordum ya. Şuraya bir geniş mi alsak acaba? Pit diyor. Neyse pite girmeyelim ya.
Valla mod güzel ha. Bu arada haritayı şu an birinci tura atıyoruz. Araç sayısı az kalıyor arkadaşlar. Normalde trafik var. Hatta buradan geri geri gitsek. Bak bekle şimdi geri geri gideceğim. Bak bütün trafik arkada arkadaşlar. Adamları turu bindirdik. Aha bir tane araç. Bak gördün mü? Hop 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 hop. Onu patlata patlata gidiyoruz ha, ne güzel. Of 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 of. Araç otomatik olduğu için yani boşa gitmiyor, boş olmuyor. Bir de Snopy'de arkadaş debriyaj yok. <laughs> O yüzden yani. Manyak ya. Bakayım makas atabilecek miyiz? Yok ya, çok hızlandı araç. Lan hayır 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 hayır. Hızımız fazla, hızımız fazla, hızımız fazla. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Hayır vurma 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 vurma. Pardon abi, pardon pardon. Oo! Ne oldu lan? Oğlum manyak ya. İçeride nasıl oluyor acaba, bir bakayım. Oğlum içerisi de süper ha. Sesler muazzam ya. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Bu sert viraj lan, sert dönüş. Ha. Bu arada aracın arka fren lambaları çalışmıyor lan.
Lan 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 lan. Araca girecektim az kalsın ya. Tamam, bu kadar yeter bence arkadaşlar. Başka harita oynayalım biz de. Tamam. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone ol-, e, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Bye bye.